Baharın en güzel zamanlarında Aydın Umurlu'da Kanyaşı mevkiinde Hüseyin ve Hatice Yener çiftinin Kuşkonmaz bahçesine gidiyorum. Yonca tarlasının içinden geçerek Kuşkonmaz bahçesine gideceğim. Bakalım Hatice ve Hüseyin e, bu bahçeyi nasıl oluşturmuşlar? Gelin birlikte öğrenelim. Hüseyin, bu kuşkonmazları ne zaman ektiniz?
Bu kuşkonmazları e, iki bin yirmi üçün Mayıs ayında ektik. Eylül ayında da biçimini yaptık.
Hı hı.
Yaptıktan sonra da ta ki Mart ayına kadar beklemesini yaptık. Hasatına başlayacağız. Yaklaşık sekiz hafta civarında bir hasat yapacağız. Ondan sonra tekrar hasatımız bittiği zaman da kendi haline bırakacağız. Sürgün yapacak. Yaptıktan sonra Eylül ayında tekrar biçeceğiz. Ondan sonraki bir dahaki Şubat'ın sonu ya da Mart'ın başı gibi hasatımıza başlayacağız.
Bunu alabilir miyim?
Tabii ki. Evet, oradan kesebilirsiniz.
Şuradan nerede? İyi. Bunu hasat ederken neye dikkat ediyoruz?
Bunu hasat ederken kalın olanlarını almaya dikkat ediyoruz.
Bunu alabilirim yani.
Tabii ki alabilirsiniz.
Şimdi bunu yerken ya da biz marketlerden aldığımız zaman burası çok sert oluyor. Durdukça mı sertleşiyor? Onlar biraz dipten mi kesiyorlar?
Hayır, aslında sert değil. Gayet kıtır oluyor ama sizlere göre sert geliyor. Mesela şöyle gösterelim. Şuradan aldık bunu dibinden mesela.
Hı hı.
Bunu buradan değil de şuradan. Şu, şu şekilde şuradan.
Ha, ikinci bir kesme daha yapmak gerekiyor.
Tabii, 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 tabii. Bunu şuradan yumuşak yerinden kestiğin zaman burası daha çıtır oluyor.
Hı hı. E, yemek yaparken zaten öyle kullanıyoruz.
Evet.
Şunu alabilir miyim şimdi?
Tabii ki buyurun.
Hüseyin, iki bin yirmi bir yılından bu yana kuşkonmaz üreticiliği yapıyorsunuz. Ee, nasıl karar verdiniz böyle bir iş yapmaya?
Pandemi döneminde e, işsiz kaldık. Kendi topraklarımızın atıl durumda olduğunu fark ettik. Hanımla beraber e, bu işe e, karar verdik. Bu şekilde üretmeye başladık.
Niye kuşkonmaz?
Kuşkonmaz şöyle, hem getirisi olduğunu fark ettik.
Şunları da alacak mıyım?
Tabii buyurun.
Hatice, karar vermeden önce kuşkonmazı tanıyor muydun?
Efendim? Hayır, tanımıyorduk.
Nasıl tanıdınız? Birisi fikir mi verdi size?
Sağ olsun Tarım İlçe Müdürlüğümüzden yardımcı oldular. Böyle bir projenin olduğunu söylediler bize. Katılmamızı istediler. Bizi biraz araştırdık. Sosyal medyadan olsun, internetten araştırdık. Dikmeye karar verdik.
Peki biliyor muydun nelere faydalı olduğunu?
Hayır, bilmiyorduk.
İkiniz de mi başka işlerdeydiniz?
İkimiz de aynı iş yerinde çalışıyorduk. Pandemi döneminde işler olmayınca tabii parasal da yönden sıkıntı yaşamaya başladık. En azından aile topraklarında bir şeyler yapalım dedik. Hem evet, köyümüze dönelim dedik.
Köyümüze dönelim dedim.
Aynı zamanda zaten atıldı buralar yani. Buralarda bir şey ekilmiyordu, biçilmiyordu. Değerlendirelim dedik. Biz de hani ülkenin ekonomisine bir katkı sağlayalım dedik. Ve bu şekilde bu yola koyulduk işte.
Şu ne kadar güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel.
O tam kesim zamanına gelmiş.
Yanındaki kalsın mı?
Kalsın yanındaki. Şu mesela bak şu da güzel.
O çok irileşmiş ya.
Yani evet. Tam e, hasatına gelmiş o.
Nereden alayım bunu?
Evet, oradan kesebilirsiniz.
Buradan. Valla bunun gibi üç tane olsa bir tava yapar. <laughs> Değil mi?
Şimdi şöyle, biz zaten bunları pazarda satıyoruz. Şu anda yeni mahsulü bu yıl aldığımız için. üç yüz gram halinde kaselere koyuyoruz.
üç yüz gram mı?
Evet, üç yüz gram olarak satıyoruz.
Kaça satıyorsunuz?
yetmiş beş liradan veriyoruz üç yüz gramını. Ama tabii ki şu anda mesela e, hasat zamanı geldiği için topluyoruz ve elimizde kalmıyor.
İstanbul'da geçen hafta bir markette baktım. Ne kadardı biliyor musun? yüz seksen dokuz liraydı bir paketi.
Doğrudur. Markete gidesiye kadar da bu satabileceğiz mi kaygısı vardı ama şu anda o kaygıyı da yok ettik kendimize.
Epey bir yolu var.
Neden diyeceksiniz? Şu anda pazarlarda satıyoruz, yok satıyoruz gibi bir şey oldu yani.
Şimdi aslında Aydın halkı bu tada yabancı değil, değil mi?
Değiller çünkü
Dağlarda bunun yabanisi yetişiyor ve zaten pazarlarda bunlar satılır.
evet, yabanisi yetişiyor. Aynen satılıyor pazarlarda.
Ama bunlar biraz daha e, kontrollü yetiştiği için daha iri oluyorlar.
Evet.
E, dağlarda yetişen şu kadar falan oluyor sanırım,
Evet, aynı.
Evet, o, o tür, o, bu boyda oluyorlar en fazlası.
değil mi incelik? Hı hı.
Aynı zamanda e, pazara gönderdiğimizde yan tarafında da normal dağdan getirilip satıyorlar. Oradan almayıp bu bizim yetiştirdiğimiz kalın olanları tercih ediyorlar. Bu da bizim için çok güzel bir şey.
İyi para kazanıyoruz diyorsun.
Onun gibi evet.
Peki öbürü kaç para? Yabanisi kaç para?
O da hemen hemen aynı fiyatları altmış, altmış beş, belki bazen seksen lira oluyor. Mesela şu anda seksen liradır ortalama.
O daha mı pahalı?
Yani şöyle diyelim, aslında o bizimkisi pahalı.
Ya aslında daha pahalı da.
Biz yüz yüz yirminin bandında vermemiz gerekirken biz tamamen insanlara hani ucuz yesinler, şimdi ne olduğunu bilsinler. Şimdi kedirgene alışkın oldukları için bunu biraz tuhaf karşılıyorlar. Aslında güzel bir sebze, nahoş bir tadı var.
Sebze.
Bu çiğ yenir mi?
Çiğ yeniyor.
Öyle mi?
Evet, yiyebilirsin.
Tadı böyle şerbetli gibi bir tadı var.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Çiğ.
Umurlu'da yabani olanına kedirgen
Evet.
Evet, kedirgen.
diyorlar.
Dağlarda toplananlar diyelim. Bizim yetiştirdiğimizde de kuşkonmaz diyorlar.
Kuşkonmaz. Yabanisine bir de tilkimen diyorlar.
Tilkimen, evet.
Ahmet, sen ne zamandır bu çiftçiliğin içindesin?
Efendim? Ya ben kendim doğdum doğalı burada büyüdüm, burada yetiştim. O yüzden buradaki bütün her şeye hakimim yani.
Aha. Seviyorsun.
Seviyorum.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Veteriner olmak istiyorum. Hayvanları iyileştirmek benim çok hoşuma giden bir şey. Mesela bir veteriner geldiğinde bir hayvanı iyileştirdiğinde o da benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden veteriner olmak istiyorum.
Ha, veterinerlerden görüyorsun. Geliyorlar, hayvanları iyileştiriyorlar.
Evet. Aynen. Bir de bizim ineklerimiz ve koyunlarımız olduğundan dolayı o yüzden de oradan bir katkı sağlandım kendi kendime. Öyle düşünerekten veteriner olmaya karar verdim.
Hatice, sen nasıl yemeğini yapıyorsun bunu?
Efendim? Biz bunu genelde yumurtayla kavuruyoruz. Pırasa, Yumurta. Üçünü birleştirerek çok güzel bir yemek oluyor yani.
Hatice, kuşkonmazın faydalarını biliyor musun?
Evet, biliyoruz.
Nelere faydalıdır?
Kolesterolü faydalı, tansiyonu düşürüyor aynı zamanda. Böbrekleri çok faydalı olduğunu duyduk.
Kalp, damar, sindirim, bütün sistemlere iyi gelen bir sebze.
Evet.
Kuşkonmazın hamile kadınların yemesinde çok faydası olduğunu biliyorum. Bir de diyabet, şeker hastası olanlarda da mesela bunlar tüketildiği zaman şekeri düzenleyici olduğunu anlatmışlardı.
Yani vitamin, mineral açısından çok zengin bir sebze.
Evet. Zengin.
K vitamini varmış içinde, C vitamini varmış.
Evet.
En fazla da potasyum yönünden zenginmiş galiba, değil mi?
Evet. Evet.
O yüzden zaten kalp damar hastalıklarına iyi geliyor.
Evet.
Peki yeterli mi? Gidelim mi?
Yeterli.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.